De çok değişti. Hali tavrı hiç böyle değildi.
Semih olduğundan çok farklı bir insan haline geldi. Tıpkı Emre gibi oldu.
Kısmetse olur, kısmet değilse olmasın. Git yani. Niye zorluyorsun?
Ceyda'yı gönderdi. Sonra mutlu mesut şişliğe devam.
Emre Hazal'a daha çok aşık.
Bence ikisi de aşık değil. Sadece ödülü oynuyorlar.
Hiç özlemiyor musun Güney gerçekten?
Aklıma geldiği var mı ki ya?
Emre senin hakkında neden yorum yapamıyor Dani?
Niye sence?
Soru işareti.
Adnan seni ekarte etmeye çalışırken sen Adnan'ı ekarte ettin. Bu evde deprem olsa herkes kaçar gider ama sen bu evde kalmak için bu evden çıkıp gitmezsin. Senin tek derdin ne biliyor musun?
Niye boş?
Para, para, para.
Niye boş?
Ben eğlendiğim gün senin ablam beni aradı. Ablam ne dedi biliyor musun bana?
Ne dedi?
O kadar pişmanım ki böyle bir adamı sevdiğime.
Niçin? Tekrar geri dönmeyi ister misin? Başka biriyle şansını denemek için.
İsterim tabii canım.
Defter kapandı.